Arkadaşlar merhabalar. Parkur A Y T kitabımızın on birinci bölümü olan dizilere başlayalım. Birinci kurumuza başlayalım. Şimdi dizi kavramı ne? Ne biz neye dizi diyoruz? Bir kere dizide arkadaşlar sen A N'le gösterdiğin bu n dediğin ifadeler kesinlikle sayma sayısı olmak zorunda. Dizinin birinci terimi, dizinin ikinci terimi, dizinin üçüncü terimi şeklinde gitmek zorunda. Tamam. Verdiğin o n değerleri onu tanımsız yapmaması lazım. Tanımsız yaparsa bu ifade dizi belirtmez. Bak şimdi. E, A n eşittir iki n. N'e verdiğin değerler bu ifade bir tanımsız yapmaz. Bu bir dizi belirtir. A n eşittir n artı beş yine bu ifade bir dizi belirtir. Burada baktığın zaman n bölü n artı iki. Diyeceksin ki hocam bu ifadeyi tanımsız yapan değer n'e eksi iki verirsen payda sıfır gelir. Hayır, zaten n'e eksi iki veremezsin. N'e sen zaten birden itibaren vermeye başladığın için bu ifade tanımsız gelmez. Bu yüzden dizidir. Ama D'ye baktığın zaman n'e iki verdiğin takdirde, yani dizinin ikinci teriminde bu ifade tanımsız geldiğinden dolayı bu bir dizi belirtmez. Geldim E'ye. Yine bir dizi belirtir arkadaşlar. Yine F dizi belirtir, tanımsız yapmaz. G'ye baktığın zaman sen n'ye üçten büyük değer verdiğin zaman kareköklü ifadenin için negatif geleceğinden dolayı dizi belirtmez. H zaten dizi belirtir. Hatta bu bir sabit dizidir. İlk üç terimlerini bulun demiş bana. Hemen bulalım. Dizinin birinci terimine gelir. birden iki çıkardım. Eksi bir bölü iki. Dizinin ikinci terimine gelir arkadaşlar. iki eksi ikiden sıfır. Dizinin üçüncü terimine gelir. bir bölü dört gelir. Bak. B'ne bak. Dizinin birinci terimine gelir. bir artı birden iki gelir. Dizinin ikinci terimi dört artı ikiden altı gelir. Dizinin üçüncü terimi dokuz artı üçten cevap on iki gelir. Bak bakalım. Sabit dizi. Şimdi sabit dizi dediğin şey ne arkadaşlar? N'e değerler verdikçe burada n'in olmaması demek. Yani n değiştikçe sonucun değişmemesi lazım. O yüzden sabit bir sayı çıkmalı. Tamam. Eşit dizilerde de dizinin bütün terimleri birbirine eşit olacak. Atıyorum A bir B bire eşit olmalı, A iki B ikiye eşit olmalı. Her terimleri birbirine eşit olacak. Bakalım A hangisi sabit dizi ise bir kere n değiştikçe sonuç hep iki geldiğinden dolayı sabit dizi. B'ye bakarsam n değiştikçe sonuç değişir. bir verirsem başka bir şey gelir. iki verirsem başka bir şey verir. Sabit dizi değil. C'ye bakalım, bir verdim kosinüs bir geldi. iki verdim kosinüs iki geldi. Birbirinden farklı, sabit dizi değil. D'ye bakarsam yukarısı hep çift ya. N'e ne verirsem bir hep çift gelir. Bu işlemin sonucu her zaman artı birdir. Bu yüzden bu bir sabit dizidir. D'ye bakalım. Bu bir sabit dizi ise bak şimdi n artı k bölü iki n artı birin sabit dizi olması demek. Bak demek ki oranın aynı olduğu anlamına geliyor. Çünkü n'den kurtulamazsın burada. Burada n'in katsayısı bir ya. N'in katsayısının n'in katsayısının oranı sabitin sabit oranı birbirine eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam k buradan ne gelir bak? iki. K da buradan ne gelmiş oldu bak? iki.
Bir daha bakalım. K'nın bir oranı. Pardon. <laughs> Özür dilerim. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki K eşittir birden. K buradan bir bölü iki gelir. Hemen düzeltelim. Hı. Soru beş. Demiş ki dizisinin terimleri toplamı kaçtır? Zaten üç tane varmış. Sen A biri bulabilirsin. A ikiyi bulabilirsin. A üçü bulabilirsin. bir yazarsam ikiden bir çıkardım bir. iki yazarsam ikinin karesi dört eksi birden yedi gelir. üç yazarsam iki çarpı dokuz eksi birden ne geliyor? Bak on yedi. yirmi sekiz sonra yirmi dört, yirmi beş gelir. üç terimin toplamı. Dizisinin ikinci terimini istiyor. Yani aslında A iki istiyor senden. iki yazdım on artı dokuz. iki yazdım altı artı iki. Yani cevap on dokuz bölü sekiz gelir. Dizisinin kaçıncı terimi ikidir diyor. Yani sen n'e kaç yazdığın takdirde cevap iki gelir. Yap içler dışlar çarpımını. altı n artı dört eşittir beş n artı dokuz geldi. N eşittir beştir. Yani demek beşinci terim ikiymiş. Devam edelim arkadaşlar. Soru yedi. Dizisinin hangi terimleri tam sayıdır? Bir kere hani on sekiz bölü n artı bir diyor ya. Bir kere on sekizin bölenleri kimler? bir böler, iki böler, üç böler, altı böler, dokuz böler, on sekiz böler. Birincisi cevabın bir olması için bunun on sekiz gelmesi lazım. Demek ki n'e on yedi vermeliyim. Yani on yedinci terimi. Cevabın iki gelmesi için bunun dokuz olması lazım. N artı bir dokuz ise n'in sekiz olması lazım. Cevabın üç olması için bunun altı olması lazım. Demek ki beş vermeliyim. Cevabın dokuz olması için bunun iki olması lazım. N'e bir vermeliyim. Ama cevabın on sekiz olması için tabanın bir olması lazım. N'e sıfır verme şansın yok. Demek ki bu terimleri tam sayıymış. Yani A bir, A beş, A sekiz ve A on yedi. Demiş ki terimlerinin pozitif olanlarını istiyor benden. Hangi terimleri pozitif değer alır diye soruyor. Şimdi bir kere beş eksi n bölü iki n eksi birin sıfırdan büyük olmasını mı istiyorum? Bir kere n'e ne verirsen ver ki zaten birden itibaren vermeye başlıyorsun ya, hani bir ver, iki ver, üç ver. Burası zaten daima pozitiftir. Demek ki beş eksi n'in sıfırdan büyük olması lazım. Yani n'in beşten küçük olması lazım. Demek ki birinci terimi, ikinci terimi, üçüncü terimi ve dördüncü terimleri pozitiftir. A bir pozitif, A iki pozitif, A üç pozitif ve A dört pozitiftir. Soru dokuz. Ee, A üç istiyor. Buradaki üç tek olduğu için üçü getirip burada yerine yazdım. üç artı birden dört faktöriyel yani yirmi dörttür. A altı istiyor. Çift mi? altının karesi artı bir de yerine yazdım. otuz yedi geldi. A bir tek olduğu için bir artı birden iki faktöriyel. iki çift olduğu için ikinin karesi artı bir. iki artı beşten yedi gelir.
A beş tek olduğu için şurası altı faktöriyel gelir. A iki çift olduğu için ikinin karesi artı birden beş gelir. Yani yedi yüz yirmi bölü beş. O da ne gelir? Sanırım yüz kırk dört. Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi dizinin birinci terimini vermiş, ikinci terimini mi istiyor? O zaman sana şunu veriyorsa en gördüğün yere bir yazarsan A iki eşittir A bir artı iki gelmez mi? A bir üç verdiği için A iki ne geliyor? Bak buradan beş. B'ye bak bakalım. A biri vermiş, A dördü mü istiyor? Şimdi A biri verdiği için bir yazarak başlayayım. A iki eşittir iki A bir. Şimdi iki yazayım. A üç eşittir iki A iki. üç yazayım. A dört eşittir iki A dört geldi. Şimdi yazarak gidelim. A bir iki idi. A iki dört geldi. A iki dört ise A üç sekiz geldi. Şu üç. A üç sekiz ise A dört on altı geldi. C'ye bakalım arkadaşlar. Şurada A bir vermiş gene. O zaman bir yazarak başlarsam iki tane A iki, iki artı A bir geldi. iki yazayım. iki tane A üç eşittir iki tane A iki mi geldi? Şimdi burada gençler e, A birin ben dört olduğunu biliyorum ya. Şuraya dört yazarsam iki tane A iki altı geldi. A iki ne geliyormuş bak üç. A iki gördüğüm yere üç yazarsam iki tane A üç eşittir beş ise A üç buradan beş bölü iki gelir. A üç beş bölü ikiymiş. Devam edelim arkadaşlar. Soru on bir. A bir vermiş. A üç artı A dört istiyor. O zaman bir yazarak başlayayım. A iki eşittir A bir eksi bir. A üç eşittir A iki eksi iki. Değil mi? Bir de A dört eşittir A üç eksi üç geliyor. Sırayla. Şimdi bunun cevabı yirmi idi. Demek ki A iki buradan on dokuz geliyormuş. A iki gördüğüm yere on dokuz yazarsam A üç buradan on yedi geliyormuş. Buraya on yedi yazarsam A dört de buradan on dört geliyormuş. Bana A üç artı A dört, on dört, A dört istiyor. Toplarsam cevap otuz bir gelir. Geldik aritmatik diziye. Şimdi arkadaşlar aritmatik dizi ne? Dizinin terimleri arasındaki farklar hep aynı şekilde artıyorsa ya da azalıyorsa ben buna bir aritmatik dizi diyorum. Örnek veriyorum. bir, dört, yedi, on. Bak hep üçer üçer mi gitmiş? Aradaki fark hep aynı. O zaman bu bir aritmatik dizi oluşturur. Bak bakalım. Aradaki fark hep iki mi? O zaman bu bir aritmatik dizidir. B'ye bakarsan bu ne arkadaşlar? Bu bir sabit dizi.
Peki sabit diziler aritmetik dizi olamaz mı? Tabii ki olur. Çünkü bak hani B bir beş, B iki beş, B üçte beş geliyor ya. Aradaki fark hep ne? sıfır. Bak aynı gelmiş. O yüzden bu bir aritmetik dizidir. C'ye bakalım. Buna bakalım şimdi. Önce bir C biri bulalım. Bir yazarsam beş mi geliyor? iki yazdım yedi geldi. üç yazdım dokuz geldi. dört yazdım on bir mi geldi? Bak kaç kaç arttı? iki iki arttı. Demek ki bu bir aritmetik dizi. D'ye bakalım. D biri bulalım. beş eksi ikiden üç gelir. Değil mi? Ee, D iki bulalım. bir geldi iki yazınca. D üç üç yazdım eksi bir geldi. dört yazdım eksi üç mü geldi? Bak hep iki iki ne yaptı? Azaldı. Aynı azalmış. Yine bir aritmetik dizi olur. Şimdi geldim arkadaşlar aritmetik dizinin genel teriminin formülü. Bu çok önemli. Bak şimdi örnekleri vererek başlayalım. Genel terimini bulun demiş bana. Bak dizinin birinci terimi belli. R'si belli. A'nı mi istiyor? A bir artı hani A N ne? A bir arasındaki fark n eksi bir ya. N eksi bir çarpı R. O da iki. Yani iki artı n eksi bir çarpı iki geliyor. Hatta iki artı iki n eksi ikiden cevap direkt iki n'miş. Buraya bakalım. Bu ne? A bir artı yine n eksi bir çarpı R. Burası bir artı n eksi bir çarpı üç gelir. Dağıtırsam üç n eksi üç artı birden cevap üç n eksi iki gelir. C'ye bakalım. Yine A bir artı n eksi bir çarpı R demeliyim. Burası sekiz artı n eksi bir çarpı beşten yani beş n eksi beş artı sekizden beş n artı üç gelir. D'ye bak. Yine A bir artı n eksi bir çarpı R diyeceğim. dört artı n eksi bir çarpı bir bölü dört. Artık dağıtırsan n bölü dört eksi bir bölü dört artı dört gelir. Bu da n bölü dört artı on beş bölü dörttür cevap. Şimdi bak bakalım. Soru on dört. Dizinin birinci terimi neymiş? üç. Ortak farkı kaçmış? iki. Bakalım. Genel terimini istiyor. Ne dedik genel terime? A bir artı n eksi bir çarpı R. üç artı n eksi bir çarpı iki mi gelmesi lazım? Yani üç artı iki n eksi ikiden bir artı iki n'dir genel terimi. onuncu terim istiyorsa bak sen dizinin birinci terimini biliyorsun ya. A on eşittir. Dizinin birinci terimini kullanıyorsam aradaki fark dokuz mu? dokuz R diyeceğim. A on A on ne geliyor arkadaşlar? Dizinin birinci terimi üç. dokuz çarpı iki on sekiz artı üçten cevap yirmi bir gelir. Kaçıncı terim otuz beştir diye soruyor. Dizinin genel terimi ne buldum ben? Aynı. iki n artı bir bulmadım mı? otuz beş yapanı soruyor bana. iki n eşittir otuz dörtten n ne geliyor bak? on yedi. <clears throat> Heh. Soru on beş. İlk sekiz terimi, ilk terim sekizmiş. Yazıyorum. A bir sekiz. Ortak farkı bir bölü iki. Genel terimini istiyor. Ne dedim? A bir artı n eksi bir çarpı R sekiz artı n eksi bir çarpı bir bölü iki yazıp bırakalım. yedinci terimini istiyor. A bir belli, R belli. Ne arkadaşlar? A bir artı altı R diyeceğim değil mi A yediye? Bak aradaki fark altı olduğu için altı R gelir. sekiz artı altı çarpı bir bölü iki sadeleştirdim. sekiz artı üçten cevap on bir gelir. Kaçıncı terimi yirmi yedi bölü ikidir. Dizinin genel terimi sekiz artı hani n eksi bir çarpı bir bölü iki yirmi yedi bölü iki mi gelmesini istiyor? Bu sekiz artı biri dağıttım. bir bölü iki dağıttım. N bölü iki eksi bir bölü iki yirmi yedi bölü iki gelir. N bölü ikiyi burada yalnız bırakalım. yirmi yedi bölü iki artı bir bölü iki eksi sekiz gelir. yirmi sekiz bölü ikiden on dörttür. N bölü iki eşittir altı geldi. Demek ki dizinin on ikinci terimiymiş arkadaşlar. on ikinci terimiymiş. Geldim on altıya. Heh. Şimdi dizinin birinci terimi belli. Dizinin yedinci terimi belli. Hemen buradan R'yi bulabilirsin bak. A yedi eşittir A bir artı altı R diyebilir miyim? Aradaki fark altı olduğu için. otuz üç eşittir üç artı altı R'den otuz eşittir altı R ise R ne geliyor bak burada? beş. Artık A üçü bulurum. A biri biliyorum ya. A üç eşittir A bir artı iki R desem. A üç zaten ne arkadaşlar? Bilmiyorum. Onu istiyorum zaten. A bir üç. iki R de on geldi. Toplarsan cevap on üçtür. Yine aynı şekilde. Şimdi şuraya baktığın zaman hemen R'yi bulurum. A yedi eşittir A üç artı dört R. yirmi iki eşittir on artı dört R. Buradan on iki eşittir dört R'den R ne geliyor bak üç. Dizinin ortak farkı üç. A bir istiyor. E, A üç eşittir A bir artı iki R değil midir? on eşittir A bir artı altı geliyor. A bir buradan dörtmüş. Dizinin genel terimini istiyor benden. Şimdi bak size kolay yöntem söyleyeyim. Normalde hani A bir artı n eksi bir çarpı R diyoruz ya bir buradan. Hani A n eşittir. Dizinin R'si kaç gelmiş? üç. O zaman üç n'le başlayacak. Sen n'e hani birinci terimin dört olduğunu biliyorsun ya. bir verdiğin zaman cevap kaç geliyormuş? Bak dört. bir verdiğinde cevabın dört gelmesini istiyorsan direkt bir eklemen yeterli.
Aslında buradaki n bana neyi vermiş oluyor? Bunun ortak farkını vermiş oluyor. üç n artı bir geldi bak. Geldim şimdi. Ee, ilk terimi üç. A bir ne geliyormuş arkadaşlar? üç. Dizinin son terimi ne geliyormuş? elli bir. Ortak farkı vermiş dört. Terim sayısını istiyor benden. Normalde ben nasıl yazıyordum bunu? A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R demiyor muydum? Hadi buradan. Dizinin son terimi ne gelmişti? elli bir. A biri vermiş üç. Bu da n eksi bir çarpı dört mü geldi? Attım bunu buraya. kırk sekiz. N eksi bir çarpı dört. dörde böldüm. İşte n eksi bir on iki ise n buradan on üç. Demek ki on üç terim varmış. Hı. Dizinin ilk terimi eksi dört. A bir ne geliyormuş? Eksi dört. Dizinin son terimi kırk bir. Ortak farkı üç ise kaç terim var diye soruyor sana yine. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R diyeceğim. kırk bir eşittir eksi dört artı n eksi bir çarpı üç mü geldi? At bunu bu tarafa. kırk beş eşittir n eksi bir çarpı üç. O zaman bunun on beş gelmesi lazım. N eksi bir on beş ise n buradan on altıdır. Demek ki on altı terim var. Bak bakalım. Dizinin birinci terimi beş. Ortak farkı dört. Son terimi kırk dokuzmuş. Yine benden terim sayısını istiyor. Nasıl yazacaktık? A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. O zaman kırk dokuz eşittir beş artı n eksi bir çarpı dört mi gelmesi lazım? At bunu bu tarafa. kırk dört eşittir n eksi bir çarpı dört. dörde böldüm. N eksi bir on bir ise n buradan on ikidir. Hı. Bak şimdi bu tarz sorularda bak normalde biz bir kural var. Der ki mesela A bir ile A üçü toplayıp ikiye bölersen sana A ikiyi verir der. Atıyorum A beş ile A on üçü toplayıp ikiye böldün. Hani beş ile on üçü toplarsan ne geliyor bak? on sekiz veriyor. Demek ki yarısı A dokuz verir diyebilirsin. Bu bir kural. Tabi her şeyi kuraldan yapmak zorunda değilsin ama hani ortasını verdiği terim direkt buna eşittir diyebilirsin. Mesela sen A üç ile A yediyi toplayıp ikiye böldüğün zaman hani üç ile yediyi topladım on, A beşi verir diyebilirim. E bunun cevabı on iki ise on iki bölü ikiden sen burada A beşin altı olduğunu bulursun. Bir dursun. Şimdi benden A bir artı A dokuz istiyor ya. Sonuçta A bir artı A dokuz bölü iki A beşi vermeyecek mi? E şunun cevabı altı idi. Demek ki altı kere ikiden cevap ne geldi bak? on iki.
Peki yine burada A dört ile A altıyı toplamının yarısı yine A beşi vermeyecek mi? E bunun cevabı altı ise cevap yine on iki gelir. Yine aynı şekilde A iki ile A sekizi topla ikiye böl A on bölü iki dedin düşün, düşün on bölü ikiden ne gelecektir? A beş. Bunun cevabı altı ise yine on iki geldi. Zaten bunda altı bulmuştuk. Hı. Bak bakalım. Artık bundan sonrası önemli. Diyor ki bana dizinin dördüncü terimi on iki. Dizinin sekizinci terimi yirmi. Hemen şuradan neyi bulurum ben? Dördüncü terimle sekizinci toplayıp ikiye bölersem dört artı sekiz on iki. altıyı verecek. on iki var, yirmi var. otuz ikiyi ikiye böldüm. Ne gelecekmiş bak? on altı. Ne diyor bana? Dizinin on dördüncü terimi elli altı. Dizinin kırkıncı terimi dört. Senden yirmi altıncı terimini mi istiyor? Değil mi? Ee, buradan şuradan R'yi bulabilirim ben. Hani A kırk eşittir A on dört artı aradaki fark kaç? yirmi altı mı? yirmi altı R desem. Buradan elli altı eşittir. Pardon, A kırktı. dört eşittir elli altı artı yirmi altı R'ye geldi. At bunu bu tarafa. Eksi iki eşittir yirmi altı R'den. R ne geliyor bak? Eksi iki. Şimdi A yirmi altı istemiş ya senden hani. Burada hani sen bunun dört olduğunu biliyorsun ya. A kırk eşittir A yirmi altı artı on dört R desem. Bunun cevabı dört. Benden bunu istiyor. on dört çarpı iki eksi yirmi sekiz mi? Karşıya gönderdim artı diye. Demek ki otuz ikiymiş A yirmi altı. Bak şimdi. İstersen şöyle yapabilirsin. Hepsini A bir ve R cinsinden yazmanı istesem. Hani A dört gördüğüm yere A bir artı üç R desem. A altı gördüğüm yere A bir artı beş R desem. A sekiz gördüğüm yere A bir artı yedi R desem. yirmi dörde mi eşitmiş? Bak topla üç tane A bir artı on beş R. Neye eşitmiş yirmi dörde? üçe böldüm. A bir artı beş R sekiz mi geldi? Zaten senin A bir artı beş R dediğin şey A altıyı vermeyecek mi? Yani cevap sekizmiş bak. Aynısını yapacağım. İstersem hepsini A bir ve R cinsinden yazabilirim. Ya da şunu da yapabilirsin. Hani biz bir kural yazmıştık ya. Mesela A iki ile A sekizi toplayıp ikiye bölersen bana A beşi vermeyecek miydi? Neden? Çünkü iki ile sekizi toplayıp ikiye bölersem A beş. Demek ki A iki ile A sekiz gördüğüm yere iki tane A beş yazabilirim. Yine A dört ile A altıyı ikiye toplayıp ikiye bölersen A beşi vereceksin. Yine iki tane A beş yazarsam on sekiz mi geldi? Bu arada arkadaşlar yine hepsini A bir ve R bir önceki soruda yaptığım gibi A bir ve R cinsinden yazarsan yine aynı cevaba ulaşacaksındır. E, dört tane A beş eşittir on sekiz geldi. Bu bir dursun. Peki senden ne istiyor? Hani A üç artı A yedi istiyor ya. Sonuçta bunların toplamının yarısı da yine sana A beşi vermeyecek mi? Demek ki A üç artı A yedi dediği şey iki tane A beşi istiyor senden. E, dört tane A beş on sekiz ise iki tanesi yarısı gelecektir. dokuz. Geldim. Ortak farkı istiyor. Bak arkadaşlar. Hani dizinin üçüncü terim belli, yedinci terim belli. Senden R'yi mi istiyor? Nasıl yazabilirim? A yedi eşittir A üç artı. Aradaki fark kaç? dört mü? dört R derim. on yedi eşittir beş artı dört R'den on iki eşittir dört R ise R ne geliyor bak? üç. Aynı şekilde B on altı eşittir B altı artı aradaki fark on olduğu için on R derim. altmış iki eşittir on iki artı on R'den at, özür dilerim altmış ikiden on iki çıkardım. elli eşittir on R'den R ne geliyor bak? beş. Buna bakalım. C kırk eşittir C on artı otuz R derim. kırk eşittir on artı otuz R'den otuz eşittir otuz R'den R ne geliyor bak? bir. Yine buradan D yirmi eşittir D sekiz artı on iki R geldi. Burası otuz beş. Burası on bir. Pardon, tam tersi. Bu on bir. Bu otuz beş artı on iki R'den eksi yirmi dört eşittir on iki R ise R buradan eksi özür dilerim. Eksi yirmi dört şunu sileyim. Eşittir on iki R'den R eşittir eksi ikidir bak. Hı. Aritmetik dizide ilk n terim toplama. Şimdi arkadaşlar terim toplamının formülü şu. S N dediğim şey n bölü iki yani A bir artı A N demektir. Hatta burada sen n gördüğün yere şunu yazamaz mıydın? A bir artı n eksi bir çarpı R yazabiliyordun. Demek ki n bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı R bana yine S N'in formülünü verir. O zaman bana soruya bakarsak şimdi. A bir belli, A altı belli. Hemen buradan bir R'yi bulayım önce. A altı eşittir A bir artı beş R dedim. on yedi eşittir iki artı beş R'den on beş eşittir beş R'den R ne geliyor bak üç. O zaman şimdi S altı istiyor benden. altı bölü iki üç. iki A bir iki çarpı iki dört. N eksi bir N altı idi. beş çarpı R. R'yi de üç buldum. on beş dört daha on dokuz. on dokuz çarpı üçten elli yedi gelir cevap.
Gelelim. Heh, yine ilk on terim toplamını istiyor. Hemen bir R'yi bulalım burada. A on eşittir A bir artı dokuz R. otuz altı eşittir dört artı dokuz R'den. Buradan pardon kırk şurası. Yok otuz altı değil mi? Hı, otuz altı. Buradan otuz iki eşittir dokuz R mi geldi? R buradan otuz iki bölü dokuzmuş. Şimdi ilk on terim toplamı S onu mu istiyor benden? N bölü iki yani beş. iki A bir, A bir dört, N eksi bir çarpı R, dokuz çarpı R. O da otuz iki bölü dokuz mu gelmişti? Gitti. beş çarpı sekiz artı otuz iki kırktan cevap iki yüzmüş bak. Hı. Genel terimi bu olan dizinin ilk on iki terim toplamı kaçtır? Dizinin birinci terimini bulurum üç. Demiştim ki şuradaki n'in katsayısı bana neyi verecek? Dizinin ortak farkını iki. Göremiyorsan bir yaz, iki yaz. Arkadaşlar aradaki fark bana R'yi verir zaten. S on iki istiyor benden. N bölü iki, iki A bir yani altı, N eksi bir, on bir tane R. Hı. yirmi iki altı daha yirmi sekiz çarpı altı mı geldi? altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. Cevap yüz sekizmiş. Heh. Zaten bu bir aritmetik dizi miymiş? Dizinin birinci terimi kaç? üç. bir, iki, üç, dört. Dizinin dördüncü terimi kaçmış? on beş. Hemen R'yi bulalım. A dört eşittir A bir artı üç R. on beş eşittir üç artı üç R geldi. R ne geliyor bak buradan? dört. Demek ki dört dört artacak. üç, dört artırdım yedi. dört artırdım on beş. dört artırdım on dokuz. dört artırdım yirmi üç mü geldi? bir, iki, üç, dört, beş. Toplamanı istiyorsan da toplayalım. Şurası kırk yapar. Şurası da kırk yapar. Şurası da, pardon otuz yapar orası, özür dilerim. Bir de on sekiz yaptı. Toplarsan seksen sekiz gelir cevap. Pardon yanlış mı topladık? Bir daha toplayalım bir. Ha, şurası otuz yapıyor arkadaşlar. yetmiş sekiz yapıyor cevap. Heh. Şunu yanlış mı çarptık arkadaşlar? Evet şurası yüz altmış sekiz gelir. Heh. Ee, ilk beş terim toplamı altmış olan yani S beşin cevabı kaçmış? altmış. üçüncü terim istiyor. S beş ne? M bölü iki. iki A bir artı N eksi bir çarpı R. Neymiş, altmış mı? beşe böldüm, beşe böldüm on iki. Buradan iki A bir artı dört R. iki çarpı on iki yirmi dört geldi. ikiye böldüm A bir artı iki R on iki mi? Zaten şu gördüğün şey A üç değil mi? A üç neymiş arkadaşlar? on iki.